Neye bakıyorsun lan? Değil mi çekiyorsun? Enes hadi gidelim.
Tamam.
Hı?
Tamam gidelim.
Şu ateşi bak söndürmüyoruz. Çünkü biz doğayı koruyoruz. <laughs> Şaka şaka. Azıcık yansın söndürürüz.
Yok yok. Oğlum şuradan su sesi geliyor. Orayı çekiyorum.
İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor.
He?
Oo, doğal su. Ben hemen içerim bu suyu. Gelin dağda nasıl su içilir göstereyim.
Dizimizin dibine bir tane küçük taş alıyoruz. Şöyle küçük anam. Bipliyoruz. Şuradan.
Doğal şuradan su çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Şu kayayı kaldırabilir miyiz ki göstersek?
Yok la kaldırma.
Kardeş gel bir gel. Gelin arkadaşlar bakın bekle. Şöyle ben bir yukarıya koysam. Emirhan. Gel.
Kuyu mu la ora?
Heh. Bildiğiniz dağın içinden geliyor bu su. Şöyle yerine oturtturalım. Evet su içeyim. Ama var ya, bu sudan böyle lıkır lıkır içeni hiç görmedim. Görmem de zaten. Çünkü buz gibi bu sular. Vallahi diyorum. Bir yudum alıyorsunuz dişiniz donuyor. Bir daha iyiymiş. Ben bunu balıklara götürüyorum. Akvaryumuna koyarım. Gördünüz değil mi suyu? Çok büyük. Bildiğiniz dağdan geliyor bakın. Dağdan geliyor bu su ya. Mantarlar neredeydi?
Ya Ahmet babamın poşetine koyduk.
Mantar da bulduk. Şöyle çek aşağıya bir.
Arkadaşlar İdris Dağı'nın 250-300 metre altındayız.
Evet. Size şöyle söyleyeyim. İdris Dağı Ankara'nın en büyük dağı. Kalecik'in en büyük dağı. Size şöyle öyle diyelim.
Ya Ankara'nın.
Ankara Kalecik. Gölköy'ünün. Bizim köyümüz oluyor. Toplamda 2000 rakım tepesi. Gittiğinizde ağzınızı falan açamıyorsunuz. Çok falan çok basınç var.
Basınç olduğu için.
Amcamla bir keresinde çıkmıştım, Mehmet amcamla. Hemen inmek istedim. Çünkü basınç var. Ondan sonra yani temiz hava geldiği için basınç olduğundan dolayı. Ondan sonra öyle şu an
Ters ışıktayız Ahmet Araya sen öbür tarafa geç.
300-400 metre şey nasıl söyleyeyim 300-400 metre altındayız biz oranın. Şuradan
Ya yine basınç var arkadaşlar.
ne var la? Allah Allah. Bağırıp duruyor ya. Mantar buluyor.
Arkadaşlar kuşlara bak.
Islık öttüreyim mi?
Emirhan buradan da mı su çıkıyor lan?
Bilmiyorum ki kanka.
Dur bakalım.
Arkadaşlar bu patikalar hayvanların gittiği patikalar, onların oluşturduğu paket.
Uç uç uğur böceğe bakın. Yakından çek.
Tamam çekiyorum bekle. Sen oynatma.
Tamam. Gel şey koyalım Emirhan kameraya. Kamerayı yatır. Yatır kamerayı şöyle.
Neyse. Arkadaşlar böyle bir şey çıkarsa
Hadi uçuyorsan uç da. Ama düştü. Neyse.
görüşürüz. Burada da su çıkıyor herhalde arkadaşlar.
Buradan mı çıkıyor buradan?
Buradan.
Ana Emirhan gel.
Aa bak bak kaynıyor Ahmet Eray bak.
Bakayım.
Bak bak kaynıyor. Görüyor musun? Yerden kaynıyor bak.
Hayır şuradan geliyor.
Aa şuradan da kaynıyor işte. Bak fokur fokur.
Buradan geliyor.
Oğlum buradan da kaynıyor bak. Baksana.
Aç onu bir.
Baksana kaynıyor.
O zaman burayı açalım. Yo, buradan su içsinler diye yapmışlar, doğru. Alayım.
Arkadaşlar şuradan da su kaynıyor.
Kameraman yani şey, şunun altına çekme ihtimalim var mı? Şöyle bir dakika.
Allah düşer.
İçeyim suyunu. Ana, içmeyeyim. Sudan içmeyeyim. Allah, su yavşısı var.
Arkadaşlar son durum bu.
Bakın bakın bakın, gelin gelin gelin. Su içiyorsunuz, bu midenizde solucan yaratıyor bakın. Bakın oynuyor bak. Aha bak düştü. Bakın düştü düştü. Heh. Bunu suya atalım. Diğer ismiyle sülük. Kolunuza koyuyorsunuz mesela. Bakın bakın.
Kanınızı emiyor.
Ay, Emirhan bir deneyek mi lan?
Yok yok.
Niye?
Sökemezsek o damarın içine kaçıyormuş.
Hadi bir deneyek de.
Oğlum damarın içine kaçarsa görürsün.
Ne oldu?
He sonra yallah lobi.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar bu patikayı takip edeceğiz.
Bu arada suyu ben içecektim bakın. Su yavşası kaçsaydı eğer naneyi yedik.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın böyle videoların gelmesi için. 47 aboneyiz. Bunu 50 yapalım arkadaşlar.
Ondan sonra 100, ondan sonra 200, 300, 400, 500 derken
Bu ara kanal iyi, izlenmeler falan.
8000 olmuş. Bir video attım 1300, 1100 kişi izlemiş.
Evet arkadaşlar. Şimdi yolumuza
Aha bakın bakın bakın. Bak su parlıyor bak. Bakın su parlıyor. Ayna varmış gibi.
arkadaşlar buradan kuşlar su içiyor.
Hadi ya. Sen şaka yapıyorsun. SC.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like atın ve abone olun. Gidiyoruz bakalım. Bir de hızlandırılmış bir çekimde izleyin bakalım gerisini.
Yerini söyleyelim. 1 çarpı 2 ya da 3 ile atıyoruz genelde.
Aha, hadi. Arkadaşlar hızlandırılmış. Arkadaşlar gidiyoruz.
Gidiyoruz her zamanki gibi.
Arkadaşlar şuraya bakın ya.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Şöyle gidiyoruz.
Bizim köyün 1000 tane manzarası var. Çok güzel bir. Mantar tutuyor bizden önce ya.
Biz sabah saat 4-5 gibi geldik. Saat şu an.
4 gibi geldik. Ben yataktan kalkamadım. Yok gelmeyeceğim. Yok şöyle böyle yap. Ondan sonra hadi geleyim dedim. Şu tepeye aşıyoruz. Hemen şurayı açıyoruz. Orada bizim traktör var. Şey, yağ tenekesinin ucunda şey var. Neydi? Çubuk var. Onunla çalıştırıp kaçıracağım. Ondan sonra Ahmet abi bana ne yapacak? Oo, bakın bakın bakın. Anakonda yuvası. <laughs> Biliyor musunuz arkadaşlar? Helikopterden 1999 yılında buradan giderken yılan düşmüş aşağı. Bak 1999 yılında diyorum. O geçen sene mi bu sene mi ne Akyurt'ta bir söğüdün dalına dolanmış ama çok büyükmüş Emirhan. Ondan sonra yakalanmış. Yani ben görseydim hemen
Arkadaşlar şuraya bakın ya. V şeklinde kanyon gibi.
bildiğiniz Çağma Karadeniz.
Emirhan koşuyor mu? Ya da siz orada yatarken orada da
Arkadaşlar şu an biraz uzaklaştık büyüklerimizden. Şimdi demeyin yanınızda büyük var diye, var tabi ama uzakta geziyorlar. Biz zaten kaybolacak gibi bir yer değil. Zaten buraya gelen kaybolan da ne bileyim yani.
hadi be. Motordan uzaklaştık o zaman.
Arkadaşlar sinek. Suya bir bakın arkadaşlar. Hep dağın suyu arkadaşlar. Doğal
Ankara'da su kıtlığı var.
kaynak suyu.
Burada su bolluğu var ama suyu iyi kullanmıyor. Lütfen suyu iyi kullanın, çevrenizi kirletmeyin.
Kamu spotu.
Kamu spotundan bize şey olmasını bekliyoruz.
Spot.
Sponsor olmasını bekliyorum.
Arkadaşlar bir abone, like, GoPro alalım. Telefonlarla olmuyor, kamera falan alalım. Bir destek olsak. Son bir haftada falan çok iyiyiz. Arkadaşlar şimdi her yer sis olmaya başladı.
Daha gelmedi.
Aşağıya bakın böyle. Kara bulutlar geliyor.
Ana. Lan.
Ne oldu?
Biz geldik zannediyoruz.
Nereye?
Motorun yanına.
Yok la. Arkadaşlar İdris Dağı bura. Şöyle. Ahmet Ere şunlar ne? İnek mi?
Ha?
Şu onlar.
İnek.
Arkadaşlar İdris bura, Dağı bura. Şu an biz 1300-1400 rakımdayız.
Biz işte biz onlar. Biz onlar. Biz onlara bakıyoruz, onlar bize bakıyor.
Şurada 2-3 hayvan var. Arkadaşlar herhalde buradan da su çıkıyor, kamış falan çıkmış. Arkadaşlar herkes mantar toplamaya gelmiş. Şuna bir bakın. Bizim köyün özellikleri de bu. Bir gelirsiniz 10 kilo mantar toplarsınız. Tabi toplayabilirseniz.
Kapat kapat. Parayı buldum, kapat.
<laughs> Ney bu?
Bilmiyorum. Bir kaya.
Arkadaşlar doğada sadece bıçakla bir gün geçirelim mi? Ama abonemiz çok olursa, yoksa yapmayız değil mi?
Size şöyle diyelim. Eğer doğada sadece bir bıçakla video geçirelim diyorsanız 30 tane abone, 30 tane beğeni gelsin.
Bu videoya 30 tane beğeni gelirse sadece bıçakla doğada kalacağız.
Sadece.
Hatta bir gecede. Ama bir gün içinde 30 like gelirse. Bir gün.
2 gün.
İki gün.
2 gün.
Tamam 2 gün.
60 beğeni geliyor. Lan oğlum bizim motoru çalacaklar la.
Arkadaşlar herkes Yok ya. Kim çalacak? Ahmet Eray gel şuraya çıkalım.
Yok oğlum ya. Hadi görüşürüz size. Motorumuzu çalacaklar. Biz adamları da almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar video öneriniz falan varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Bunlara bak. Çaktırmadan göster.